Hiç İngilizcem yok. Yurt dışına çıkabilir miyim? Yabancı dilim yok. Yurt dışına çıkabilir miyim? Türkçeyi bile daha zor konuşuyorum. Yurt dışına çıkabilir miyim? Özgüvenim düşük. Yurt dışına çıkabilir miyim? Gerçekten korkuyorum. Yolda başıma bir iş gelir mi? Bir şey olur mu? Kendimi ifade edebilir miyim? Yurt dışına çıkabilir miyim? Evet, çıkabilirsin. Bunların hepsi sadece senin bahanen. Ben bu videoda bunu anlatmaya çalışacağım. Şu anda havaalanındayım. O zaman hostele gidiyoruz. Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün size değişik bir video çekeceğim. Hiç İngilizce veya hiç Türkçe konuşmadan, hiçbir dil konuşmadan ülke değiştirmeye çalışacağım. Şu anda Kore'deyim. Buradan Tayland'a, Tayland'dan Dubai'ye, Dubai'den İstanbul'a, İstanbul'dan da Ankara'ya gideceğim. Tam dört tane uçak değiştireceğim. Dün bir canlı yayın açtım ve bana gelen en çok sorulardan birisi şuydu. Ben de seyahat etmek istiyorum ama yabancı dilime güvenmiyorum. Ben de diyorum ki yabancı dilinizin olmasına gerek yok. Evet, yabancı diliniz varsa her şeyi çok daha iyi öğrenirsiniz. Daha geniş bir kültüre sahip olursunuz dünya hakkında. Ama bu sizin seyahat etmenizi engellemez arkadaşlar. Ben de bu videoda bunu ispatlayacağım. Bunu örnek aldığım birisi vardı. Refik Can Saçıntı. Birçoğu mandıra filozofu olarak biliyoruz. Onun videosundan örnek aldım. Komik bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. Macera başlıyor. Nasıl olacağını ben de bilmiyorum ama hiç konuşmamaya çalışacağım için eğlence olacak. Videoda tabii ki sizlere konuşacağım. Aksiyonlarımız olacak. Tam iki gün yol gideceğim. Yaklaşık kırk sekiz elli saat sürecek herhalde bu yolculuk benim için. Macera başlıyor. Şu anda böyle bir hosteldeyim. Hostelden çıkıp otobüse bineceğim. Otobüsten havaalanına, havaalanından sonra da Tayland, e, Kore, Tayland, Tayland'dan Dubai, Dubai'den Türkiye, İstanbul, İstanbul'dan da Ankara, Ankara'dan evime gidene kadar annemden başka kimseyle konuşmayacağım. Hadi gidelim arkadaşlar. Bu arada beni tanımak istersen buraya ya da buraya da olabilir, bilmiyorum. İkisinden birisine web sitemi bıraktım arkadaşlar. Orada bana dair her şey yazıyor. Daha yakından tanımak istersen soracağım bütün soruların hepsini orada cevapladım. Görüşürüz. Şimdi burada üç yüz üç numaralı otobüsü bulacağım. Yerini öğrendim, Maps'e yazdım. Havaalanına gidiyoruz. Şimdi Maps'ten bakmıştım ya. üç yüz yedi numaralı araç geldi. Bayağı da hızlı geliyormuş. Şimdi hiç konuşmayacağım bak. Okey. İki, te, iki istedi bak, gördünüz mü? İki istedi. Kapatıyorum parayı vermek için.
Ne oldu biliyor musun? Oraya ben parayı attım. Adam şöyle bir şeylere bastı. Bu abi de bana arkadan şurayı gösterdi. Para üstünü verdi yani. Hiç mesela İngilizce konuşmadı. Onlar yu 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 dedi böyle. Şimdi İngilizce konuşmadan, yani ağzımı açmadan pardon. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. İlk International'a geldim. International. Şimdi havaalanlarında biliyorsunuz iki tane oluyor kapı. Birisi domestic, yani ülkenin iç hatları, birisi de uluslararası. Şu anda ben uluslararasına gideceğim tabii ki. Canım ülkem Türkiye'ye gittiğim için. Şimdi buradan da Eatstar diye bir e, hava yolu. Aha şurada karşıda gördüm. Şurada, şurada, şurada. Şimdi gidip oradan check-in yaptıracağız. Ama bu bagajı görmemeleri lazım. Çünkü bagaj parası vermedim. Bilette yok. Eğer bagajı görürlerse para isteyecekler. O yüzden şuraya bir yere zulalıyorum bagajı. Arkadaşlar şimdi bana soracak tabii nerede, nereye gidiyorsun diye. Ben de bunu çevirdim. Biletimi ona gösteriyorum. Gördüğünüz gibi onunla hiç konuşmadım. Muhatap olmayın benimle. Benimle muhatap olmayın. <laughs> Biletimi basacak, verecek şey basacak. Ticket. Lan teşekkür de edemedim. Şöyle, şöyle, şöyle yapıyorum kıza. Şimdi biletimi verdi. Üstünü çizdi zaten. Kapım burası, koltuğum burası falan. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi e, buranın parası var. Onu gidip çevireceğim. Bakalım hiç konuşmadan nasıl çevireceğiz parayı. Dolar yapacağım parayı. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi Türkiye'ye gider, Türkiye'de çeviririm bunu da. Belki Kore parasını almayabilirler. İstanbul'da belki alırlar da. Neyse şurada risk almayalım. Dolar yapayım. Dolar da çok yüksek. Ha, dolar yüksek olur, mantıklı. Dostlar gördüğünüz gibi buraya dolar yazdım. Şimdi karşı dükkana gidiyorum. Bunu göstereceğim. Sıra var. Şimdi buradan karşıya geçeceğiz. International Departmanı burası. Yani işte o e, şeylerin olduğu yere. E, pasaportla kontrol nedir? Sınırın olduğu yere. Buradan Kore ülkesinden çıkış yapmamız gerekiyor çünkü.
Sonra uçağa geçeceğiz. O sınırda çekim yasak, uzaktan çekebilirsem göstereceğim size. Şimdi bu sınırları merak eden hep çok oluyor gerçekten. Hep soruyorlar sınırlar nasıl bir yer. Aha bu arkamızda gördüğünüz banka gişeleri gibi var ya. Onlar, şimdi bunda yakın çekim yapacağım. Ee, onların içinde memur var. Pasaportu veriyorsun, geçiyorsun. Göz taraması oluyor bazılarında. Burada el taramasıyla göz taraması var. Şimdi oradan geçeceğim. Orada yasak. O yüzden kapattım. Bunda yakın çekim yaparım sizin için. Bize sallanıyor. Ya üstümü değiştirdim. Ee, içeride işte bayan takipçilerim çok az kanalda. İçeride şey yapayım dedim. İşte makyaj videoları, makyaj ürünleri videoları çekeyim dedim. Ee, Free Shop'ta orada fiyatlar bayağı ucuz çünkü dışarıya göre. Free Shop'larda video çekmek yasakmış, çektirmediler. O yüzden kostümler de değişti. Yes. dokuz numaralı koltukta gidiyoruz. dokuz F. Burası şimdi beş saat yolculuk sürecek. beş buçuk saat. Akşam on buçukta Tayland Bangkok'ta olacağım. Tayland'a yüzüncü gidişim, yemin ederim yeter artık. beş saatlik, beş saatlik bir yolculuk. Yine Tayland'a geldim tabii ki. Şimdi burada yarın on buçukta uçağım var biliyorsunuz. Biliyor musunuz? Yarın on buçukta gideceğiz bir daha. Buralarda yatacağım. Karnım acıktı. Buralarda bir yatak bulacağım kendime. Sınırdan çıkış yapmam lazım onun için. O yüzden de gidiyoruz arkaya doğru. Düz. Şimdi sınırdan geçtim. Gerçekten çok yoruldum. Tersim çıktı yani. Şey var. Acıktım. <laughs> Acıktım. Tayland'ın meşhur yemeği var. Yani Tayland'a geldiğinde bunu yemen lazım. Pad Thai ismi. İşte bu fındık. Şurada bir buranın böyle sebzesi gibi bir şey. Bu yumurta. Onun içinde de tavuk. Onun içinde de e, yani buranın makarnası. Aslında Pad Thai dediği şu. Ama çok lezzetli bir şey gerçekten. Şimdi havaalanındayız. Bakalım ne kadar lezzetli. Şehirde çok lezzetli bunlar da. Servis biraz değişik. Normalde böyle olmuyor. Yumurta falan böyle olmuyor. Güzel. Nasılmış? Biraz daha böyle hepsi karışık oluyor. Hmm, bayılıyorum. Enfes bir lezzet.
Evet, yine bir havaalanında nefis bir uyku çekeceğim. Çok seviyorum havaalanlarında uyumayı. Acayip alıştım. Müthiş bir şey. Çok yorgunum. Sabah görüşürüz arkadaşlar. Tamam. Oh, çok rahatsız bir geceydi ya. Taş gibi taş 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 taş. Şimdi bilet kestirmeye, e, bileti almaya gideceğim. Uçak gişesine, uçak ofisine. Aa, o ticket ofise. Neydi lan onun adı? Check-in yaptıracağız. Check-in. Şimdi bileti almaya geldim. Air Astana ekonomi klasa, hiç ağzımı açmayacağım. Pardon. Şimdi zaten pasaportu verdiğimizde onlar ekranda görüyorlar. Eğer ekranda görmüyorlarsa da şöyle işlerini kolaylaştırabiliriz. Biletini görebilir miyim der diye de bilir bana şimdi. Aha da burada. Yani yurt dışına çıkmak için kimseyle, bir Allah'ın kuluyla gerçekten konuşmanıza gerek yok. Sadece sınırlarda olabiliyor. O da diyor ki sana gözünü, gözünü makineye bak diyor. Anlıyorsun zaten, şöyle bir yuvarlak bir kamera var. Bazen şuralarda böyle elini koyacağın işte parmak izleri oluyor girişlerde. Onları yapıyorsun, o kadar. Çok nadiren işte biz Türk'üz diye özellikle şu on beş Temmuz'dan sonra çok olmuştu. Böyle yerlerde sınırlarda işte niye geldin diyorlar. No English, no English diyorsun. İşte seni alıyorlar götürüyorlar. Ha, thank you. Para, para, para çıktı içinden. Pasaportun içinden para çıktı. Seni alıyorlar <laughs> götürüyorlar. Ee, no English, no English dediğin için böyle bir sorgu Evet, bak sırtımı göstererek bagaj dedi, yok dedi. Niye olduğunu anlatacağım size. Sonra no English, no English diyorsun. <laughs> Alıyor götürüyor seni aşağı, odaları var onların. Sorgu odaları var böyle, bütün havaalanlarında var. Girdim iki üç tanesine.
Boarding gate F Bangkok, Almaty, Almaty T P.
Konuşmak yasak. Şey, e, gidiyorsun havaalanlarını alıyorsun. Orada kalmıştık. Ha, aşağıda da kalmıştık. Çok sabah ya ondan. Gözüm gözüm pert ya. Sonra sorguya alıyorlar seni. Mesela beni Singapur'da öyle yaptılar. Ee, yine orada da dedim no English, no English. Çeviri programına yazdım. İşte Singapur'u gezginim yazdım. Ondan sonra dünyayıgeziyorum. Pasaportuma bakabilirsiniz. Sadece sizin ülkenizde değil dedim. iki üç gün kalıp gezip gideceğim dedim. Öyle yazdım çeviriye. Google çeviri. Ondan sonra bıraktılar yani, bana bir şey yapacak değiller yani. Bir gezgin bir, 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 bir kimle ne yapar yani? Onlar da biliyor. İşte prosedür, işte niye geldin, niye gittin falan filan. Kıllandıkları zaman soruyorlar. Ondan sonra arkadaşlar bu iş bu kadar kolay yani, gözünüzde büyütmeyin. Şimdi size havaalanı detaylarını falan anlatmadım. Amacım burada hiç konuşmadan Türkiye'ye gelmek. Yani insanlara burada iletişime girmeden Türkiye'ye gelmek. Sizin yüzünüzden asosyal oldum zaten. Bu havaalanı tüyoları falan filan hepsini iki kelimeyle yurt dışına çıktım başlıklı, sadece yes ve no ile yurt dışına çıktım başlıklı videomda izleyebilirsiniz. Hindistan oynatma listesinde onlar. Onları izleyin orada, o hatta o videoyu indirin, öyle yola çıkın. Çok işinize yarar. Şimdi buradan Kazakistan'a gideceğiz. Çok mu konuştum ya? üç elli bir diyor. üç dakika elli bir diyor. Kazakistan'da göreceksiniz. O şey Dubai demiştim size. Ben Kazakistan'mış o. Ben yanlış söylemişim. Orada da görürsünüz, görürsünüz. Yine devam edeceğiz konuşmadan. Sabah kahvaltı. Rusların çoğu bak şimdi arkamdan gidiyor. Göremezsiniz. Aynı Türkler gibi taşkın. Her yerde taşkınlık yapıyorlar. Türkler de öyle maalesef. Yani eğlenmek farklı da abartmak, taşkınlık yapmak, çevrende böyle saygısızca hareket etmek. Maalesef çok görüyorum öyle yurt dışında.
İşte ay, ne güzel konuşuyorsun teyze öyle ya.
Қажылық құрметпен қарсы аламыз. Сапар барысындағы ұшу уақытымыз жеті сағат. Бірнеше минуттан кейін қауіп ережесіне байланысты көрсетілетін қаулықтарына мұқият назар сұраймыз.
Çok yoruldum dostum, hiç yatmadım. iki saatlik uykuylayım. Şimdi burada bir vuracağım.
Сапарларыңыз сәтті болсын.
Kazakistan'da kalkarım hiç. Non stop.
Бұл сапарды біз Катай.
Okay. Ey gençler, gençler, gençler. Şu anda Kazakistan'a geldim. Güzel bir yolculuktu. Yemekler falan efsaneydi. Kendime geldim. Ama tabii yorgunum, hala çok yorgunum. Şimdi yol arkadaşım. Hey hello for you. <laughs> Beraber aynı yolculuk yaptık. O da e, Tayland'dan geliyor. Öyle şimdi Kazakistan'da burada bir buçuk saatlik bir aktarmam var. Ondan sonra gidiyoruz. Şu anda Air Astana şeyle, hava yoluyla yeni yeni havaalanı, İstanbul'daki yeni havaalanına gideceğiz. beş saatlik bir yolum var burada. beş saat sonra oradayız. Ondan sonra orada gece iki buçukta Ankara'ya yine transfer var. beş uçak değiştirmiş olacağım. beş. Ama bayağı ucuza geldi yani. Bunu inince anlatacağım size detaylı bir şekilde. Bakalım İstanbul yeni havaalanı nasılmış? Şu anda geldik. Burada da altı saat aktarmam var. Bayağı zor bir yolculuk olacak. Kafama çarpıyor ya. <laughs> Yapamadım. Havaalanı bayağı havalı görünüyor, onu söyleyeyim. Gerçekten çok havalı. Böyle ülkemizi bunlar dünyada tem- temsil ediyor. O yüzden böyle havalı görünmeleri bizi de havalı yapar. Güzel bir şey yani. Devasa ya, bayağı büyük yani. Bu arada ben bilmiyordum. Şey, Atatürk Havaalanı kapanmış. Oranın şeylerini de buraya taşımışlar. Öyle duydum. Kendime bir güzellik yaptım. bir litre harbi çok ucuz. yirmi beş euro. Yani bayağı ucuz. Yokla yedi yedi yüz elli. He, euro yetmiş lira. yirmi beş euro yok değil, ucuz değil. Bu kadar böyle birbiriyle alakasız insan tiplerinin bir arada olduğu bir ülke ben görmedim daha önce. Şimdi bir bakıyorum böyle işte ceketli abiler, sakallı, tesbih var. Bakıyorum şalvarlı, bir bakıyorum öyle hippiler var falan. Hepsi Türk yani. Bana sorun. Sorayım size. Yalnızlığın acısı nedir kardeş? Bana soruyor diyorlar. Yeni mi bu?
Evet.
Güzel işmiş vallahi.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Şey, Wi-Fi e, nerede? Wi-Fi noktası nerede? Söyle.
Danışmaya gidin, onlar bağlantınızı yapıyorlar.
Tamam, süper, danışman oldu.
İleride sol taraf.
Tamam, teşekkür ederim. Eğleneyim dedim de bana sorun yazıyor burada. Şey, e, hoş karşılanmayacak gibiydi. Neyse, böyle değişik değişik abiler var. Yani gerçekten çok garip yani. Çok garip, çok zengin yani. Güzel bir şey. Yani bu böyle çeşitli olmamız, birbirimize benzemememiz çok güzel bir şey. Almanlar gibi ya da işte, e, Fransızlar gibi hepsi tek fabrikadan çıkmış insan tipi olmamak bence gayet iyi, keyifli yani. Seviyorum. Seviyorum. Havaalanı bayağı havalı. Onu söylemiştim. Şimdi ya şey, dur dur güzel bir şey söyleyeceğim size. Ben Kore'den geliyorum ya. Kore'den bir tane uçakta çocukla tanıştım. Kore'ye almamışlar abi. Kız arkadaşını görmeye gitmiş çocuk. İlk ülkesiymiş, almamışlar. Ben bunu Kore'de de duymuştum. Şey yapmıyorlar diye, Türkleri geri yolluyorlar diye. Sadece Türkleri değil, diğer ülkelerden de çok fazla çünkü irtica varmış. İrtica da olabilir. İkisinden birisi gerçek ismi. Çok fazla varmış bunlardan. O yüzden şey yapmıyorlar. Bu da e, haberiniz olsun. Çocuk işte bir eve gideceği için, kız arkadaşına gideceği için hani daha çok irtica riski gördüler muhtemelen. Giderseniz mutlaka otel rezervasyonunuzu ve geri dönüş biletinizi olsun. Çocuğun geri dönüş bileti olduğu halde almamışlar yani. Onu da düşünün. Uçak parasını söyleyecektim. Normalde dört buçuk milyardı. Ben iki milyar sekiz yüze aldım. Aynen iki milyar sekiz yüz elliye aldım uçak parasına. Bunu anlatırım size de çok uzun, anlamazsınız. O yüzden kısa keseyim. Şey yapabilirsiniz. Kanalımda nasıl ucuza uçak bileti alınır yarı fiyatına, öyle bir şey var. O, o videoyu şey yapın, mutlaka izleyin. Yarı fiyatına o teknikle dünyanın her yerine gidebilirsiniz. Daha ne olsun. Bagaj vermiyorum zaten. Onu da bir videolarımda yine anlattım da hangi videomda anlattım onu bilmiyorum. Şu anda gece üç buçuk, artık Ankara'ya geldim. Gerçekten çok yoruldum. Ee, havaalanı detayları, bilet detayları vesaire bu, bu videoda paylaşmadım. Çünkü öbür videoda inanılmaz detaylı paylaşmıştım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Çok sağ olun, <laughs> var olun. Şimdi buradan da otobüse bineceğim, eve gideceğim. Bizimkiler yatıyordur muhtemelen, kaldırmak istemiyorum onları. Ee, kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir sürü videom var kanalda. Macera dolu hepsi. Görüşmek üzere.